Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Ekim ayı Boğa burcu kahve falı yorumu yapacağız bu videomuzda. Bakalım Ekim ay, Ekim ayında Boğa burçlarını neler bekliyor, ne gibi yorumlar yapacağız. Ee, aynı zamanda melek kartlarımızdan mesajlara da bakacağız. Ekim ayı mesajları Boğa burcu için ne olacak diyelim. Hemen kartlarımızı karıştırıyorum. Ee, ve bu arada kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa e, Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. E, açıklamalar kısmına da Instagram hesabının linkini bırakıyorum. Oradan tıklayarak D M yoluyla mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Boğa burcu Ekim ayı kart mesajlarımıza, melek kartları mesajlarımıza bakmak için kartlarımı seçiyorum. üç tane kart seçtim. Şöyle biraz görsellik katalım. Evet, Boğa burcu. Şimdi fincanın etrafına bakayım. Boğa burcunun gideceği yollar var. üç tane, sanki hani birer hafta arayla gidilecek yollarmış gibi. Ama bu yollarda e, yoğun bir enerji söz konusu, yani nazar değmesi söz konusu arkadaşlar. E, bir yolda daha fazla e, bir nazar değmesi söz konusu. Yani yıldızınız Ekim ayında biraz düşük olabilir. Nazarı fazlalıkla çekebilirsiniz. Şunu da söyleyebilirim. E, her gittiğiniz yerde, illa bu üç yol için değil, e, döndüğünüzde ya da o yola giderken ya da orada bulunduğunuz yerde nazar dualarını bolca okuyun, bolca dualar okuyun ki bu nazarı karşılayın, e, karşılığında yani nazar enerjisini yok edin arkadaşlar. E, çok kötü durmuyor ama yine de nazar e, sert bir etki yarattığı için enerjisi bazı işleriniz ters gidebilir. Bunu engellemek için e, her gün e, bolca dua okuyun arkadaşlar. Evet, bakıyorum başka bir şey göremedim. Şimdi fincana bakalım. Boğaların da bir niyeti var. Ee, ve bu niyetleri gerçekleşecek gibi gözüküyor Ekim ayı içerisinde. Çünkü fincan zor açıldı diyebilirim. Evet, bakalım iyice akıtalım. Evet, şimdi. O bir şey için dua ediyorsunuz arkadaşlar. Ellerinizi açmışsınız ve dua ediyorsunuz. Ee, ve dua ettiğiniz şeyle alakalı önünüzde çok güzel bir yol açılmış. Temiz bir göz aydınlığı sizi bekliyor. Dua ya da şöyle de yorum yapabilirim. Ee, bir meseleniz var, bir konu var. Bununla ilgili dua etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dua ederek o meseleyi halledebilirsiniz. Sizin dua etmeniz gerekiyor.
Maddi bir gelişme yaşayacaksınız. Ee, olumlu bir gelişme diyebilirim. Çünkü e, koca bir balık yola girmiş e, ve bunun haberini alacaksınız. Size bir gelir, bir şey geliyor. Toplu bir para geliyor. Ee, hani alamadığınız bir para olabilir, bir mal satışı olabilir, bir iş anlaşması yaparsınız, büyük bir iştir, onun parası geliyor olabilir. Ama elinize yüklü miktarda bir para geliyor arkadaşlar. Yola girmiş. Çok yakın bir zamanda, Ekim'in başlarında alabilirsiniz. Ee, bir yolunuz daha var. Ee, iki tane yolunuz var. Ee, bir tanesi kısa, bir tanesi uzun. Kısa olan yolda hafif bir söylenme, e, böyle bir temiz çıkmış ama kötü bir şey değil. Böyle bir ani bir sinirlenmeyle bir söylenme, hafif bir söylenme bu yalnız. Ama yolun sonunda göz aydınlığı var. E, bu göz aydınlığı ile alakalı da söylenme olur. Yani bekledim bekledim şimdi mi oldu dersiniz ya, aynı o şekilde bir söylenme <laughs> söz konusu. Temiz çünkü çok temiz çıkmış. Bir bebek görüyorum burada. Ee, iki tane bebek görüyorum. Şimdi bir tane çocuğunuz varsa e, bir tane daha çocuğunuz olma ihtimali yüksek arkadaşlar. İkinci çocuk yola girmiş olabilir ya da yola girecek <laughs> olabilir, onu söyleyeyim size. E, ikinci çocuk beklentiniz varsa, ikinci çocuğu istiyorsanız ve bununla alakalı çalışmalar yapma planındaysanız ya da hani bir e, nasıl derler, tedavi gibi bir süreç içerisine girmek düşünceniz varsa Ekim ayında bunu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Çok temiz çıkmış. Burada bir de e, bir köpek görüyorum. Kurma, kurmalı gibi ama kurma da değil, böyle kelebek gibi. Hem arka patilerinde hem de boynunun altında iki ayrı kelebek var. Kelebek mutluluktur. Köpek dosttur. E, ve bu köpeğin kafası da bir insan kafası, vücudu köpek vücudu. İki kelebek yani size samimi, e, içten e, bir konuda yardım edecek, yani yardım da edebilir, e, sizi e, mutlu edecek, güzel vakit geçirmenizi sağlayacak ya da e, böyle derdinizi, sorununuzu anlatabileceğiniz çok samimi bir insanla tanışabilirsiniz. Bu şekilde size yardım edecek biri karşınıza çıkabilir. Ya da hayatınızda böyle bir insan olabilir ve bunun yardımını görebilirsiniz. Samimi bir dosta sahip olabilirsiniz. Ya da ileriki günlerde Ekim ayında da olabilir. E, samimi bir dostla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Hani hayvan edinmek gibi bir e, düşünceniz de varsa e, hayvan da alabilirsiniz. O da olabilir. Ama köpek, e, köpek yani genelde samimi, içten ve size asla hıyanet etmeyecek bir dosta işarettir arkadaşlar.
Bir mesele var. E, bu mesele için yol yapacaksınız. Ama bu meselenin e, sizin lehinize gerçekleşmesi çok yüksek ihtimal. Çünkü yanında ördek çıkmış ve gurka yatan bir ördek. Tavuk gurka yatar, ördek de gurka yatar değil mi? E, yani aynı yumurtasının üstüne yatmış ördek gibi duruyor. E, ve sizin lehinize gelişecek bir durum olarak, yani ördek şans olduğu için lehinize gelişecek durum olarak söylüyorum. Büyük bir şans, büyük bir kısmet sizi bekliyor arkadaşlar ve siz bunu giderek e, yol çıkması, hani yola gitmek bir çabadır, bir emektir, bir mücadeledir. Öyle de yorabiliriz. Mücadele ederek, emek ederek elde edeceğiniz bir şansla halledeceksiniz arkadaşlar. Bir insan var burada ve bunun e, ha şu önce yanlış yere bakmış, pardon, o biraz geride, oraya yine geleceğim. E, çocuk çıkıyor arkadaşlar burada ya. Ya çocuk sahibi olacaksınız yeniden. Çocuğunuz yoksa çocuğunuz olabilir ya da ikinci çocuk, üçüncü çocuk olabilir. Ee, ya da şöyle de olabilir, şu şekilde de yorabilirim. Yeni bir başlangıç, yeni bir atılım, yeni bir adım e, atma çabası içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir durum varsa yeni bir başlangıç düşünceniz, yeni bir adım, iş değişikliği olabilir, yer değişikliği, ev değişikliği, onun gibi bir şey olabilir. Ee, olumlu bir şekilde ilerleyecek demek. Önünde hiçbir engel yok ve yol açık arkadaşlar. Bununla alakalı da haber geliyor. Ve göz aydınlığı hemen arkanızda. Yani olumlu olacak her şey. Ee, şimdi biri var burada. Gelelim biraz önce konuştuğumuz şeye. Maddiyatla alakalı bir işaret gösteriyor size. Bir yol, bir yön gösteriyor. Bir akıl veriyor diyebilirim. Bu kişinin aklını dinlerseniz e, işinizi halledeceksiniz. Ama dinlemezseniz biraz karışık mevzular içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. E, tabii illa dinleyin gibilerinden bir e, yaptırım tabii ki olmaz. Sonuçta bu bir fal. E, ben dinleyin derim, siz dinlersiniz, ters olur. Yani daha doğrusu iç sesinizi dinleyin diyebilirim. Belki de bu bir iç sestir. İç sesiniz size doğru yolu gösterecek demek de olabilir arkadaşlar. İç sesinizi dinleyin diyelim bu konuda. Yani içinizden ne geliyorsa, e, hani bir şey seçersiniz ya, ya ben şunu yapmak istiyorum ama bu şekilde de yaparsam olur mu gibi bir düşünce olursa, iç sesiniz size hangisini e, daha ağır bastırıyorsa o yönü seçebilirsiniz. Bir de yol, yol ay konuşamadım, dilim sürçüyor. Yol gösterebilir. Bu konuda e, Yani o kişiyi dinleme, dinlemenizi tavsiye edebilirim. Sanki böyle elinize ayna almışsınız ve aynaya bakıyorsunuz gibi. Aynaya bakmak hani kendinizi görmektir, göremediğinizi görmektir, arkanızı görmektir. E, bu da bazı konularda e, bakış açınızın, görüşünüzün, düşüncelerinizin değişeceği anlamına gelir. Hani arkanızı göremezsiniz ama aynayla arka, arkanızı görür ve ne olduğunu bilerek hareket edersiniz ya. Bu da görüş açınızın değişip bazı şeyleri net bir şekilde görerek o şekilde hareket edeceksiniz demek. Yani aslında şu şekilde de yorum yapabilirim. Bazı gerçekleri sizden saklayamayacaklar ve bu gerçekleri artık görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Yine e, ondan sonrası e, haberler var. Temiz haberler ama. Güzel haberler gelecek. Ekim sonuna doğru güzel temiz haberler geliyor. Şimdi tabağımıza bakalım. O birazcık e, birazcık düşünce karışıklığı. Çok mu konuşuyorsunuz? Çok mu söyleniyorsunuz? Çok böyle konuşma çıkmış. Çok konuşma bu. Böyle çok konuşan, ağzı laf yapan bir insan da olabilirsiniz. Ee, bir şekil gördüm de ona baktığım için durdum. Böyle çok konuşan, çok böyle ama şey kötü değil. İyi. İyi bir mevzu. Bir konuda dua ediyorsunuz arkadaşlar. Bir mevzuyla alakalı epeyce bir dua ediyorsunuz olsun diye. Ee, ve o konuyla alakalı söyleniyor ve konuşuyor da olabilirsiniz. İstediğiniz bir şey. Ee, ama gördüğüm kadarıyla olumlu gerçekleşecek gibi gözüküyor burada. Ee, şimdi bekar boğalar için mi diyeyim? Bütün boğalar için diyeyim o zaman. Bir kalp çıkmış arkadaşlar. Ters dönmüş bir kalp. E, ters gitmiş bir gönül ilişkiniz olabilir. E, ayrıldığınız bir gönül, tersliklerden dolayı ayrılık yaşadığınız bir gönül ilişkisi olabilir. Evliliğiniz bitmiş ya da bitmek üzere olabilir. Ya, ya da bir şekilde evlilikte sorun yaşıyor olabilirsiniz. Yani ilişkinizde terslikler yaşıyorsanız eğer, bir ayrılık söz konusuysa, e, burada e, temiz çıkmış, ters dönmüş ama içi çok temiz çıkmış bazı haberlerle e, bazı olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz ilişkinizle alakalı. E, karşı tarafın size yollayacağı haberlerle alakalı olabilir ya da karşı tarafın bilerek size bazı haberler yollaması söz konusu olabilir. Kadın ya da erkek fark etmiyor. Her şekilde boğalara bir ayrılık yaşayan, sorun yaşayan ilişkilerinde haber geliyor ve karşı tarafın gelmesi söz konusu olabilir. Önce haberler, birilerinin araya girmesi de olabilir. Birileriyle e, bir konuşmalar da olabilir. Öyle bir e, olumlu ama olacak bunlar.
Hane içinde e, birkaç kişi toplanıyor. iki üç kişi gibi. Bir çatı meselesi var. Biraz problemli. Çatı net çıkmış. Evle alakalı olabilir arkadaşlar. bir, iki, üç, dört kişi sanki. Evet, dört kişiye daha çok dört kişi diyebilirim. Bir mesele alakalı, evle ilgili bir meseleyle alakalı oturulup konuşuluyor arkadaşlar. Bu aydınlığa çıkacak. Yani istediğiniz gibi bir sonuç o elde edebilirsiniz. Bu da e, dua ettiğiniz mesele olabilir üzerinden, çünkü dualar e, böyle yükseliyor gibi. Öyle bir durum var. Hane içinden birinden e, bir haber gelecek size. E, haber gel siz yolluyorsunuz pardon. Siz hane dışında birine haber yolluyorsunuz. Bu konuyla alakalı olabilir. Hani görüşme yaparsınız. Hani bir karar verilir ve birine ararsınız ve dersiniz evet biz e, kesin karar verdik. Bu yolda ilerleyeceğiz diye. Şimdi boğaların dikkat etmesi gereken bir mesele var. Düşmanla alakalı diyebilirim. Ejderha çıkmış. Ejderha da güçlü bir, büyük bir düşmandır. Ama e, şunu söyleyebilirim ki burada ejderhanın arkası dönük. Bu nedenle size şu anlık zarar verebilecek bir e, durum içerisine girmiyor. Öyle bir e, harekete yeltenmiyor diyebilirim. Arkası dönük ama düşmanlığı baki çıktığına göre. E, çevrenizde böyle şüphelendiğiniz bir insan varsa size zarar verecek, iş ortamında olabilir arkadaşlar, parayla alakalı. Çünkü e, balık çıkmış, tam üstünde oturuyor burada. Bu kişiye çok dikkat edin. E harfi çıkmış ama tam net değil. İsmin içinde E de olabilir diyebilirim yani. Net olmadığı için tam kesin E diyemem. Ama böyle bir düşmanınız var ve bu düşmanınıza çok dikkat edin. Şu anlık bir zararı yok ama ileride olmayacak diye bir şey yoktur. Temkinli hareket edin derim arkadaşlar. Ezeli ve ebedi bir düşman gibi gözüküyor. Ama şu anlık bir zararı yok. Evet, mesajlarımıza bakalım. Hmm. Hayvanlarla özel bir bağın var. Dünyadaki ve cennetteki evcil hayvanların melekler tarafından korunuyor. Evet, hayvanlarınız varsa e, hayvan sevginizin e, gösterildiği bir kart ve onlar için endişe ediyorsanız korunduğunu da söyleyen bir kart. Bolca dua ederek onların korunmasını da sağlayabiliriz tabii ki arkadaşlar. Hayvan sevginizin fazla olduğunu söyleyebilirim. İkinci mesajımızda harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor diyor. Yani düşüncelerin doğru, doğru, e, haklı olanı savunuyorsun ve bu düşüncelerinin gerçeğe hayata geçirmek için harekete geçmen lazım ve kesinlikle korkma, harekete geç diyor arkadaşlar bu kartımızda. İkinci kartımız Ay son kartımız, pardon, ikinci kart demişim. Dünyadaki ve cennetteki çocukların mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetiliyor diyor. Ee, bir kayıp yaşadıysanız bayanlar olarak ya da erkek de tabii ki kayıp yaşıyor. Bu yalnızca bayan kaybetmiyor sonuçta, bir anne bir baba aracılığıyla çocuklara sahip olabiliyoruz. Bir kayıp yaşadıysanız o çocuğunuzun iyi olduğunu ve bu kaybın sizi çok tabii ki derinden etkile, etkilemiştir tabii ki öyle bir kayıp yaşandıysa. Orada mutlu ve güvende olduğunu bu kartınız söylüyor. Dünyadaki çocuğunuz da varsa o da güvende e, korunuyor demek. Aynı şekilde hayvanlarınızla alakalı da aynı kart çıktı. Çocuğunuzla alakalı da çıktığına göre şöyle bir yorum da yapabilirim. E, bu konuda tabii ki konuşmak dile kolay. Çok zor bir durum. Allah yaşatmasın. E, yaşayanlara da Allah sabırlar versin diyorum. Çok çok sabır versin. E, bu konuda çok endişe ettiğinize dair, e, bayağı kendinizi yıprattığınıza dair bir işaret bu iki kartın da çıkması. Hem hayvan bakıyorsanız ve hayvanlarınıza bir şey olacak diye endişeleniyor olabilirsiniz. Hem de çocuğunuz varsa çocuğunuza bir şey olacak diye endişeleniyor olabilirsiniz. İlla bir kayıp yaşamanız gerekmiyor. Bu endişeyi içinizde barındırmanız yeterli. Ama güvendesiniz ve güvendeler demeye e, demek için bir işaret bu kart. Eğer bir kaybınız da varsa o kayıplarınızın yerinin çok iyi olduğu ve oradan size dua ettiklerinde bir anlamı olabilir bu arkadaşlar. Evet, bugünlük e, Boğa burcu falımız da bu kadardı. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.